Kardeşlerim, bugün kendi sunucumuzda 1 vs 15 olma kaydı ile daha yani gelenler olabilirdi ama maalesef gelen olmadı yayından daha fazla insan. VS atacağım. Benim elimde AP, karşımdaki kişilerin elinde bıçak olacak. Zorluğu gitgide arttırırız eğer yapabilirsem ya da yapamıyorsam kolaylaştırırız. Öncelikle sadece bende AP olacak, rakiplerim de hepsinde bıçak olacak. İzleyip görelim. Başlayalım. Şimdi başlıyoruz. Tekrardan söyleyeyim, unuttuysam ben kaybettikçe onların işi zorlaşacak. Yani benim sınırsız mermim olacak, banim olacak falan filan. Başlayalım. Hadi let's go.
Arar verdim abi.
Arar verildi ve başladı.
Semih silahını verir.
Semih silahını ver hemen. Semih silahını ver çabuk. Semih vermedi. Ben veriyorum kendime. Semih vermedi. Başladın hadi. Biraz uzaktan vurmam lazım onları. Tamam. Tamam. Yok şu an tam değil. Şu an tam değil. Arkamdan da geliyor. Öldüm ki.
<laughs>
Öldüm oğlum ya. Öldüm oğlum ya. Bu çok zor ya. Tamam bunu geçtik. Oğlum sınırsız mermi olsa bile yok eder bunlar beni ya. Tamam devam devam. Hiç sıkıntı yok. Ez yazıyorlar bak. Bak utanmazlar size. Arlanmazlar. Tamam ben strateji geliştiriyorum hemen kendime. AP'mi ben kendim veriyorum. Kodumu Semih yapamıyor bunu. AP sıkıntı. Bakalım yapacak bir şey yok. Zorluk bu.
Abi istersen hafiften bu roundda ölürsen bizim hızımızı bir tık düşüreyim.
Lan dur öleceğim dur. Dur. Öldüm bile oğlum. Bu çok zor ya. Tamam bana bunny ver şimdi. Bunny ver. Oğlum 5'te de siz beni yok edersiniz. Ben hayatta 5 yapamam ki. Bunny mi olsun şimdi? Alçı açtın mı? Hook olmasın şu an. Ne olsun şu an? Hook olsun mu ya da? Yok. Bu zorluğu en sona doğru yapalım. Hook olmasın.
Bizim hızımız senin hızını arttırabilir bizim.
Aynen sizin hızınızı yavaşlat. Benimkini de çok az arttır. Oğlum çok hızlı oldum ben. Siz yavaşlatacak mısın şimdi?
Evet.
Çok az yavaşlat size.
Bu nasıl abi?
Ben şu an normal oldum sanki.
Bu nasıl?
Tamam bu iyi gibi. Tamam benim hızım iyi gibi. Sizinkini çok az şey yapacaksın galiba. Bir de RR alalım. Af verelim. RR atmayalım. Şey sonucu şey olmasın.
R.
2-0 şu an tamam.
Abi ben not ettim onu 2-0.
Tamam 2-0. Neyse ben silah veriyorum. Bak komutu yazdım yanlışlıkla komutunu. Silah ver. Başladı mı?
Başla daha vereyim.
Tekrar RR verir misin? Silah ver. Mi AP. Tamam hazırım. Attın mı RR?
Bir dakika abi şu
Komutlar sıfırlanıyor galiba. Bak gene hızlı geldi bu serverlar. Lan çıkın. <laughs> Bu sayılmıyor dur. Ez yazıyorlar bak. Gene ez yazıyorlar. Benim inadıma yapma Çamen.
abi bizim hızımızı düşüremiyorum.
Niye?
Bozuluyor, düşüyor ama bozuluyor.
Tamam benim hızımı arttır o zaman. Tamam sadece benim hızımı arttır. Bayağı hızlı yap o zaman bari beni.
Şöyle bir şey yaptım abi.
RR vereceğim birazdan.
Bozuluyor.
Tamam RR vereceğim. Benim hızımı arttırabiliyor musun? Bunu daha geliştiririz arkadaşlar. Benim hoşuma gitti bu.
Arttırabiliyorum.
Daha farklı content buluruz. Yaparız da. Beni vurmasanız ya Salih. Salih.
O zaman arar atıyorum abi.
Tamam ara başlat sonra hadi.
2-0 yeniyoruz.
2-0 yeniyorsunuz. Bak. Tamam başladık mı? Benim speed ver.
Hadi dur dur. Dur. <laughs> Oğlum sıkıcı bu da zor ya. AP ile zor mu ya? Ghost'la mı yapsaydım ben bunu? Ne yapsaydım? Daha da kolay öldüm şimdi. Niye böyle oldu? Şimdi başka bir adım ne olabilir? Ne olabilir şu anda başka bir adım? Aa HP 500 HP vereceksin bana. Alçın. Hem 500 HP hem hız şu an.
Kaç can? 300, 500 abi.
500 can ver bana, 500. Öyle konuştuk, tamam. Gene kendimi sıkıştırdım ya. Oğlum siz nasıl sapık insanlarsınız ya. Dur. <laughs> I'm the faceless man alive bro. Dur. Çık. Şimdi alırım ya herhalde. Beyler görüşürüz, kendinize iyi bakın. Tamam artık kolay. Tamam. Kolaysınız kanka. Çık oradan. Tamam çık oradan. Tamam çık oradan bakayım sen de. Ha? Ha? Ne oldu? Öyle vurmak kolaydı. Kaç buradan tak. <laughs> Dur. Dur çok keyif almaya başladım şu anda. Dur. Dur. <laughs> Oğlum niye ben bu kadar eğlendim? Ama yakalayam. Aa sen öldürecek misin beni şimdi? Ha? Gel öldür hadi. <laughs> HP çokmuş. HP çok olmuş. Bunu hızım yavaşladı. Ne yapıyorum burada? <laughs> Hızım yavaşladı admin.
Verelim hemen.
1 vs 3. Tamam canımı düşürelim madem. 500 canım oldu arkadaşlar. Siz bir elle alana kadar canımı 300'e düşürelim, tamam mı? Ya da 200'e mi düşürelim? Kaç? 200'e artı armorum. Anlaştık mı? Teler. Neredesiniz kanka? Ah! Gel lan sen de bıçak açacağım sana. <laughs> Gel sen de bıçak açacağım. Hadi vur biraz hadi tamam gel dur.
Kesin mikrofonun kapandı abi.
Ölünce mi kapandı acaba siz? AP vermeye çalıştım sana da olmuyormuş. Hadi. Ben bu turu yendim. Ne oldu he? Ne oldu? Yayına sesim gidiyor. Şu an tam size bir sıkıntı oldu. Olsa 300 canım ve hızım ve normal daha deminden çok fazla değil.
Daha demin hızın 2 idi, şimdi 1.5.
Tamam. Hızım biraz azaldı ve ama yine de ben bir turu aldım sizden. Kusura bakmayın da. Ah! Dur vurma dur vurma dur!
<laughs> Abi.
Öldüm ya kanka öldüm ya. Vurmam lazımdı o adam orada kaçmak için. Stratejiyi yanlış yazdım. Bu saniye. Hayır 4-1 şu an. 4-1 ben yeniliyorum. Şimdi bana oto geliyor. Tamam devam. Hiçbir şey bozmadan canım gene 200. Bende oto var ve hızım da var herhalde. <laughs> Tamam armorlu 300'müş neyse. Başla hadi başla.
Speed.
Speed 1.5'tu da. Bu sefer vermeye gerek yok speed ya. Ya da ver bakalım bu tur yenilirse şey yaparız. Scar'la da yenilirsem kanka yazıklar olsun ya.
4-1 evet.
Öldüm ki. Öldüm ki. Aa! Dur lan, dur lan oğlum, kaybettim. <laughs> Oğlum çok zormuş lan. Bayağı zormuş.
<laughs>
Tamam 5-1 bak. Chat ne yapabiliriz daha fazla? Tamam dur, hook'u kullanmadık. 5-1 hook'u da kullanayım.
Abi bizi ekranı sallandırabilirim bizim.
<laughs> Ama kanka daha ne yapabilirim de ben sizi yenebilirim. Scar'la bile kaybettim ya. 5-1 Scar'ı bir daha yapalım. 5 5 5. Ben 5-5 yaparsam uzar ama haberiniz olsun. Tamam siz kaçındınız kanka. Ben daha kaybetmem imkanı yok. Beni yenmeniz imkanı yok şu an. Ben size tolerans geçtim kanka. Siz bana ne sandınız siz? Yaklaş yaklaş. Hadi yaklaş şimdi. Gel. Size biraz izin verdim diye ne sandınız kendiniz siz ya? Bak yaklaşıyor bak. Yaklaşma diyorum sana. Siz ne yapıyorsunuz burada? Yaklaşıyorlar. Gel buraya gel, seni öldürmem lazım. Yok. Dur. Allah. <laughs> Oğlum ben salak mıyım ben? Yenildim. Yok olmuyor. Ben çok kötü bir oyuncuymuşum galiba. Olmuyor.
Zorlaştıralım mı abi bizim taraftan?
Arkadaşlar 6-1. Tamam siz şu an Bo 3'ün 1-0 yaptık. Tamam Bo 3 1-0 yeniyorsunuz beni.
Can vereyim mi abi?
Can verme. Can vermeden başlayalım. Hadi vurmaya çalışın beni.
Tamam.
Şu an Bo 1 yeniyorsunuz beni. Kanka çok fazlasınız ama siz ya. Yazıklar olmasın ya. Allah cezanı vermesin sizi. Bu çok zor oğlum ya. 1-0 ya. Oğlum ne bu kadar zor bu? Tamam. Can veriyorsun şimdi bana kardeşim Alçın M4'le. Bunu kaybetmeyeceğim. Bu sefer kaybetmeyeceğim. İmkanı yok. Ben size var ya böyle iyi davranın benim elinizde bıçak var diye. Daha davranmıyorum. Alçın bana can ver. 300 can ver kardeşim. Başla.
Verdim abi.
Bari şu an yenin ben ne isterseniz. Şaka şaka dur o kadar demeyeyim de. Ghostlamayın yayından nerede olduğuma bakmayın. Ne oldu? He? Ne oldu? Gel lan. Gelme gelme dur gelme gelme gelme. Ha gel gel gel. Ha, ne oldu? Mermi atamadınız bana. Arkadan gelen var mı? Gel hadi gel gel. Arkadan vermeye kaldı mı? Bak bıçak atıyor bir de. Utanmadan bıçak atıyor bir de bana. Ne oldu? Oğlum patronun kim olduğunu şimdi size göstermenin vakti. Ben nasıl sobeleyim ki şimdi bunu ya? Burada biri var. Bak beni tuzağa çekmeye çalışıyorsun değil mi? Doğru söyle.
Şuradasın değil mi? Ha? Bak şerefsizler size. Siz var ya çok akıllısınız. Gel buraya. Aa, ne yapıyorsun? <laughs> Tamam güzel. Bu sefer siz kaşındınız. Tamam can vermiyorsun. Bu yendim.
1-1 mi oldu abi?
Eğer ben şimdi tekrar yenersem bu sefer benim işim zorlaşacak. Anlaştık mı? TR yazdıklarını görüyorum. Ben okumuyorum chat'i. Okumuyorum chat'i. Tamam. Şimdi beraber oynayın siz, ben okumuyorum chat'i. Gözüm bakmasın oraya. Ben can vermem bana şimdi Alçın. Devam böyle. Şimdi tekrar ölürsem tekrar can alıyorum arkadaşlar.
Tamam.
Ama siz ölürseniz bu sefer, yani ben tekrar kazanırsam eğer işi kolaylaştıracağız birazcık daha. Çok da kolaylaştırmasak olur mu ya? Lan yapma yapma, gelme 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 gelme. Tuzak tuzak tuzak. Ben size pushlayacağım. Siz burada ikisiniz galiba. Oğlum. Bak dur. Ananı avradını. Yırmağa gidiyorum. Arkam geri söndüm. Uçma. Gelme. Mermi bitiyor. O mermi bitiyor. Dur mermi bitiyor. Alçın mermi ver çabuk.
Abi.
Alçın. 14 mermi verdi.
Geldi mi abi ben?
Mermi ver, mermi ver, öldüm.
M4 mü abi?
Alçın mermi ya.
Abi.
Tamam tekrar can, tekrar can. Tekrar can, tamam. Bu sefer hadi fazla can olma bana şu an lütfen 200 can ver sadece. Armor'la 300 olur o.
Tamam.
Arkadaşlar kaşınıyorsunuz ama. Yeneceğim ben sizi. Şu an 1-1 değil mi? 1-1. 1-1. Tamam 1-1.
2-1 abi.
2-1, 2-1 siz yeniyorsunuz tamam. 2-1 siz yeniyorsunuz şu anda. Çıkın lan oradan. Çıkmayın oradan, çıkmayın çıkmayın, ben gidiyorum. Oğlum siz beni sıkıştırıyorsunuz her yerden ya. Long'dan gelme kardeşim. Gel. Gelme. Gelme. <laughs> 3-1 oldu. Tamam. Dur.
Şimdi ne vereyim abi?
Bana biraz hızlı verir misin şimdi? Biraz hızlı ver. Başka da bir şey istemiyorum. Çünkü ben bu adamları yok edeceğim şu an. Ne oldu? Ne oluyor? Çok fena hızlı. Oğlum kendimi öldürdüm. Nasıl biz verdin?
<laughs> Abi yanlışlıkla 25 verdim.
Sayılmaz bu, sayılmaz bu. Duvara kapattım. <laughs> Arkadaşlar bak kolaysa siz yapın. Kolay mı sanıyorsunuz bunu ya?
Can veriyor muyduk abi?
Ver can ver 200. Ya verme ya da hızlanıyorum zaten. Bıçak bende diyor adam. Güvenelim mi?
Ben veriyorum abi.
Hook'u da açacağım. Bunu da... Dostlar! Dostlar! Amına koyayım sizin ya! <laughs> Oğlum ben salak mıyım ben ya? Ben salak galiba ya. Bunları da nasıl kaybediyorum bu olaylarla ben?
Abi ne vereyim?
Ben hook olsun bende şimdi. Tamam. Kaybedersem bitiyor zaten. 4-1. Ama comeback atacağım şimdi size. Hook'um da var, tamam mı? Ulan paraşüt açamıyorum. Öldürmem böyle.
Paraşüt kapalı mı abi? Onu hesaba katmadık işte.
Lan arkamdan geliyorlar, dur. Dur.
Tamam aldım ki. Yok aldım, bu pozisyondan bana vermezsiniz bu oyunu. Bak beni bekliyor, bak beni bekliyor. Random sanıyorlar beni. Random sanıyorlar. Bak hop soldakini görmedim sanıyorsun değil mi? Ne görmedim sanıyorsun sen de değil mi? Gel buraya gel. Oğlum ben random galiba. Düşersem öleceğim. Dur. Dur. <laughs> Dur. Çok kullanmayayım bari diyeceğim de. Arkadaşlar böyle bile kaybedeceğim, durun ya. Vallahi ayıp ediyorsunuz he. Kanka siz sapık mısınız ya? Lan gene mermi kalmadı ki bende.
Abi.
Alçın mermi ver. 7 mermi kaldı ya. 6. Yeter bana, yeter yeter çok bile.
Abi bu silahın adı neydi?
M4A1 yazı geliyor herhalde. Ne yaptın? Heh tamam. Diğeri nerede? Bak bu beni beyte çekiyor, beyte. Kaybedemem şu an. Vallahi rezil rüsva olduk ya. 1 vs 1. Kodumu Semih. Neredesin lan Re? Sen beni kaç kere öldürdün? Tamam. Şşş, bak süre biterse ben kazanırım ha, haberin olsun. Arkadaşlar adama nefes, harbiden nefes aldırmıyoruz kanka. Tam bunu kullanmayacağım yenersen bu turu. Hız kalacak sadece. Ağzıma sıçtınız kanka, konuşuyorsunuz ya. Can hoş geldin buraya, teşekkür ederim. Kanka süre biterse ben yeniyorum. Re, T-spam dedim kardeşim benim. Sabreden ermiş. Muradına ermiş. Sabreden derviş pardon. Tamam bunu ben yendim zaten muhtemelen. Hook kullanmayacağım diğer tur. Hızım kalacak, anlaştık mı? Onu da yenersem hız... Aha. Bir anda sinsi atak mı yapacağım bana? Hop. Geldim ki bak hop hop hop. Ateş ediyorum bak. Tamam. Bıçak gel ha. 30 canım var, bıçak gel diyor adam.
Şimdi ne vereyim abi?
Tamam bana hook yasak şu an arkadaşlar. Hız versen yeterli. Hız hızlı hızlı.
Kaç vereyim? 1,5 2.
Ver 1.5 ya. 1.5 yap hadi. Kolay olacak diyor adam kanka.
T'nin ekranını sallayayım mı abi?
Bir saniye. Sallamasan da olur ya. Kolaylar kanka bu adamlar. Seni gördüm. Gel buraya, kaçma. Bak kaçma diyorum. Bu sefer alamazlar, yok.
Kanka alacağınızı düşünüyor musunuz gerçekten? He? Benim eski CS oyuncusu olduğumu, SAT komando olduğumu bilmiyorsunuz mu siz? Ha geliyor bir de bak tek başına gel. Oğlum bunlar koordineli bir şekilde atlıyor bana. Beyler ayıp ediyorsunuz he. Beyler. Ben azatmenlik yapmadım he. Şş, gel buraya. T sustum don. Altı kural eğilmek. Eğilmeyenleri vuracağım. Mermi bitti Alçın. Mermi ver Alçın. 2 mermi kaldı. Alçın 2 mermi kaldı. Ver çabuk öleceğim yoksa. Dostlar selamünaleyküm. Gelin size oyun oynayacağım. Bir saniye dur dur. Vurayım mı oyun mu oynatayım? Gelin duvara geç, duvara geç. Altı kural duvara geç. Beyler deve. Cüce. Cüceydi kanka, niye elmiyorsunuz?
Abi.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Midden rush atalım ya bakalım. <laughs> Şu an kaç kaç oldu? 4-2 mi oldu, 3 mü oldu? 4-3 oldu değil mi?
4-3 ya da 4-2 olması.
4-3 oldu. Hook'la yendi birisi, 4-3 oldu.
4-3 galiba.
Tamam ben de bir saniye RR atarız tekrardan.
Şimdi ne yapalım abi?
Ben de hem hook yok hem hız yok. Biraz can ver bana lütfen. 200-300 can, 200-300 can ver bana. Tamam, ben silah kendim ayarlamaya çalışacağım. Tamam arkadaşlar şu an sadece canım var. Yakalarsanız öldürürsünüz beni. Anlaştık mı? Bak dayı oğlu. Emmi oğlu gelmeyin dur. Gelme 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 gelme. Gelme gelme. Gel. Gelme diyorum sana ya. Aha, gel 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 tamam. Gel gel gel. Gel gel. Kanka ben kaybettim gene ya. Oğlum çok yanlış strateji uyguluyorum ya. Bonus oynayalım mı? Bonus oynayalım mı? Yendiniz beni ama 5-1 mi alayım? Bonus oynamak ister misiniz? Bak 14 kişiyiz. Her kişi başına bir tane bana 100 can ver. 14 kişisiniz yani kendime ver. 1500 can ver bana.
Tamam abi.
Deneyelim mi? Matematiğini abi. Ha, evet hadi. Ver bana 1500 canı. Başla. Hadi başla. Bu son part. Ama böyle sinsi oynayacağım. Anan. Ama çektiler, dur dur öyle değil öyle değil öyle değil öyle değil. Oğlum siz çok korku oynuyorsunuz ya. Tamam bunu bir daha yapalım. 3'te bitsin. Sizin toplamınızın iki katı olsun canım benim. 3K ver bana kanka. <laughs>
Abi ekranı da sallayayım ben en iyisi.
Yo, ekranı sallama. Bak 3K ver bana. Siz, bak yo bak güven bana.
Sallayayım abi, içimde kaldı.
Onu da yaparız da. 3K can ver. Eğer yapamazsam bu sefer şey yapıyoruz.
Tamam.
Ekranınızı da sallıyoruz kanka. Ama o kadar can vermeyiz. 3K can ver, alacağım eli ver. Güven bana. 3K can ver. Tamam. Yandınız şimdi kanka. Yandınız. Alırım diyorlar bak bir de. Yayına Ghost and Oç.
Özellikle T'ye bir silah vereyim mi abi? Glock falan.
Glock at sadece.
Daha düşük vuran bir silah.
Yok yok.
Ama kanka hesapma dur, hesapma dur. Hesapma dur, hesapma. Bıçak atıyor bir de adam bir hesapma.
<laughs>
Tamam bir de salla bunların ekranlarını kanka, bu neymiş? Ben ne kadar kötüymüşüm ya. Salla ekranlarını salla ya.
Can ne kadar vereyim abi?
Ver 1500 can ver ya. Kanka siz çok aniden toplanıyorsunuz kekoslu gibi. Ne yapıyorsunuz? Kekoslu mu çalıyorsunuz kanka? Bir anda dolu şey yapıyorsunuz ya. Tamam ekranı şey oldu mu?
1500 verdim abi.
Ver 1500. Tamam. Vermedin.
Verdim abi.
Vermedin. Yürü git attın, vermedin.
Verdim abi. Verdim abi.
Gel seni tek yakalayayım şöyle. Bak sürüden ayrılan kurt kapar, haberiniz olsun. Neredesiniz? Ananı avradım dur. Mermi bitiyor da onu. Dur! Lan P kim verdi? Lan P kim verdi? Lan sarhoş değil mi bunlar? Ben kaçıyorum buradan dur.
Sarhoş.
Silah tamam. Siz nasıl sarhoşsunuz oğlum? O bunlar sarhoş değil lan.
Abi sarhoş.
Kanka ben hiçbir şey yapsanız da kazanamam size herhalde ya. Kanka siz neymişsiniz lan? Hadi. 100 canım kaldı dur. Arkadaşlar kusura bakmayın, 30 canım kaldı. Biraz konuk basayım bari. Oğlum ben ne kadar yeteneksiz bir şerefsizim lan.
<laughs>
Her türlü kaybettim. Bu tarz etkinlikler yapacağız abi. Keyif aldıysanız ne mutlu bana. Ama ben eğlendim bu arada. Teşekkür ederim gelen herkese. Canlar videoyu hoşunuza gittiyse beğenip olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler dilerim. Eğer videolara dahil olmak istiyorsanız yayında beni bulmanız gerekiyor. Etkinlik yaptığımız anda direkt sunucuya gelip dahil olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.